Çok değerli hemşerilerim, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tam yüz bir yıl önce birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü. Yani bir ülkenin kuruluş günü. Adeta küllerinden doğan Türkiye Cumhuriyeti, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önderliğinde büyük bir mücadeleyi yedi düvele, tüm emperyalizme ve hatta tüm dünyanın hakim güçlerine karşı verdi. Ve bu savaşı Türk milleti başında önderiyle birlikte kazanarak yeni bir ülkenin temellerini attı. Bu ülkenin kıymetini bilelim. Türkiye Cumhuriyeti varlıklarıyla dünyanın yaşanması en güzel ülkesidir. Ülkemiz içerisinde dostluğu, barışı, huzuru ve kardeşliği daha yaygın hale getirelim. Elbette farklılıklarımız olabilir ama bunu bir zenginlik olarak görmeli ve birlikte yaşamı bir kültür haline getirebilmeliyiz. Bugün saat on birden itibaren tüm Burdur'u gezerek kortej eşliğinde bandomuzun çalacağı güzel şarkılarla yirmi üç Nisan'ımızı kutlamak istiyoruz. Gönül isterdi ki coşkuyla alanlarda bu bayramı kutlayalım. Ancak salgının yine yükselişe geçtiği bir dönemde sizleri bu hastalıktan koruyabilmek adına alınan tedbirlere bir kez daha uymaya davet ediyoruz. Bizim için yapacağınız en güzel şey balkonlarınızı, pencerelerinizi süsleyip kortej geçerken bizlere eşlik etmeniz. Sizleri seviyoruz, bayramınızı tekrar kutluyoruz.